Günaydın.
Günaydın. Şu an Salda Gölü'ndeyiz. Ben de böyle bir şeyler aldım. Ekmek arası yapıyorum. Bu kadar. <laughs>
Sabah 7.30'da ne kadar canlı olabilirim?
Ol. Yine ne abi o kadar soğuk ki.
Yani gerçekten çok soğuk. Seren kış gelmiş ha.
Kış gelmiş.
Kahvaltı yapacağız evet. Türkiye'nin Mardinleri denilen yerdeyiz.
Bu şen olur. Le le le.
Şu gördüğünüz kumlar Maldivler kumları. En yakın yerleşim yeri ta şurada. Bence nereden aldık bunları?
Bunları A101'den aldık.
Geldiğimde bir daha Maldivlere, Salda'ya gelmeyeceğim diyorum. Bu sefer gerçekten bir daha gelmeyeceğim yani. Çok soğuk oluyor. Bir Salda gideyim evet. Şu an yani Salda Gölü'ndeki tek insanlar biz olmuş olabiliriz. Şu torpak Salda'nın özel beyaz torpağı. <coughs> Evet, Salda'ya gelmeyenler bu videodan Salda'ya gelmiş kadar olacaktır. Bir toprağı var. Toprağından başka içeride böyle çok güzel renkli bir tane gölü var, öyle söyleyeyim. İnsanlar ayaklarını falan basıyor. Ama hiç yüzülmüyor yani, bataklık. Yani şöyle. Toprağı da şu renkte işte. Başka bir numarası yok aslında buranın. Tuvaletler, duşlar var. Önceden yoktu. Bir kere gelin. Ben her geldiğimde bir daha gelmeyeceğim diyorum ama bu sefer gerçekten bir daha gelmeyeceğim. Çok soğuk.
Aradığım fotoğrafı yakalayamayacağım.
Hadi gel çekeyim seni.
Aradığım fotoğrafı yakalayamayacağım. İnsanlar güzel çekmiş. Gel.
Şimdi fotoğraf time.
Gel şöyle yap.
Sandviç alalım bence.
Bence almayalım.
3 lira alalım yarın sabah. Yola çıkacağız ya.
Bence bir tane salamımız olduğu için bir tane ekmek alalım sadece.
Yola çıkacağız ya.
Bak anladın mı beni? Salamamız var ya zaten orada.
Hı-hı.
Bir de ekmek aldık mı zaten.
Ama bu çok lezzetliydi.
O zaman al, tamam ben şey.
Al bir de bundan da al, çiğ köfte de al. Evet, BİM'den alışverişimizi yaptık. Şimdi en güzel kısmı Seren. Balık tutmaya gideceğiz.
Hadi gidelim. Hem de tavuklarımız, ay balıklarımız şey olmuş oldu.
Ve yemek hazırlayacağız. Evet, tavukları pişirmişim. Hacıyı da şeye göndermişim. Hadi bakalım.
İbrahim o zaman hedefimiz şey olsun. Şimdi tavuk yiyelim öğlen 3-4 gibi, tamam mı? Akşama da balık pişirelim. Ne diyorsun?
Güzel.
<laughs> Umarım.
Bu fikri beğendim. Bu fikri beğendim.
Umarım yani.
Hadi bakalım. Olta aldık. Böyle misinadan. Biraz inceymiş ama olsun. 2 saattir onun şeyle uğraşıyoruz. Evet Seren'cim. Hadi bakalım.
Karşıya geç hadi bakalım. Oradan çekme beni.
Dur bir saniye. Hadi Seren rastgele. Hadi.
Sen bir çekil ama.
Hadi bakalım.
Aa, dur. <laughs> Neden?
Yaklaşık yani yarım saattir atmaya çalışıyoruz.
Bir dakika tamam. Korktum. Tamam mı? Korktum o yüzden. Çekil.
Hı.
Atacağım bu kez. Çekil.
Hadi Seren.
Lütfen git. Korkuyorum.
Evet arkadaşlar, Dünya Hayvanlar Günü'nde balıkları besliyoruz. Gerçekten. Oltayla besliyoruz ama. Çünkü balık tutamıyoruz. Evet, bu gördüğünüz yerde balık tutmak çok kolay ama gerçekten biz gene balık tutamadık. Yani ne zaman balık tutacağız bilmiyorum. Hiç balık tutamadım. 3 yıldır balık tutmaya çalışıyorum ama tutamadım gerçekten. Evet Seren. Balık tutacağız mı Seren?
Evet bu.
Tutamıyoruz. Ama balıklar dibimizde. <laughs> Seren.
Evet, balığımı tuttum. Biraz küçük ama olsun.
Küçük değil lan, büyük.
Ya tuttum. Fotoğrafımı, videomu da çek hadi. Çok güzel.
Balık tutuyorduk. Arılar bize saldırdı. Seren. <laughs> Arı geldi, arı geldi. Kaç kaç kaç. <laughs>
Mi yaman, Seren mi yaman? Hadi bakalım.
Ulan nasıl kovaladılar beni var. 30-30 tane eşek arısı kovaladı. Arkadaşlara soralım. Arkadaşlar beni nasıl kovaladılar?
<laughs> Fena kovala.
<laughs> Yemin ediyorum var ya. Şuradan da bir tane çocuk geçti daha demin, hiç zararsız yolda yürüyordu. Onu da soktular yani. Giden ayak. <laughs> Çocuk dümdüz gidiyordu, tak soktular. Buradan Mustafa Yev'e sesleniyorum, sana yazıklar olsun kardeşim.
Şanslı olduğumu düşünürüm hep.
Seninle yani kaç senedir balık tutmaya gidiyoruz. Bir tane balık tutamadık. Seren helal be.
Ha, biliyorsun yani.
<laughs> Biliyorsun.
Ben boş konuşmam.
<laughs> Vaat etmiyorum diyorsun.
Ben bir şey yapıyorum diyorsam yaparım.
Yapıyorum.
Aynen öyle. Bizde bu işler böyle. Ama dikkat edelim bak.
Hocam sizde yok mu hiç? Hocam sizde yok mu hiç?
Bizde yok maalesef.
<laughs> Hepsini Seren tutuyor.
Daha bir tane geldi.
Şey tutuyor ama ya, o tutuyor bak. O 3 tane tuttu. Sen hiç tutamadın herhalde.
Ben bir tane tuttum orada.
Skorları alalım. 1 2 2.
Değil.
Evet. Hadi bakalım. <laughs> Kim daha fazla tutacak? Serencim bu akşam yemeği senden diyorsun herhalde.
Arkadaşlar yani.
Üçüncü balığı tuttu Seren. Seren bu nedir ya? Bir tane daha.
Bu ne?
Evet sayın balık uzmanımız.
Aynen Malaş.
Maraş balığı.
Yenir mi bu?
Malaş.
Malaş yazsana internete hemen.
Maraş. Daha çok Maraş gibi.
Alayım alkışları.
Evet 1, 2. Şunlara dokunamadığımız için. Bir de şurada var. Anam. 3, 4.
Malaş.
Evet kampçılıkta en önemli şey ateşi yakmandır.
Ama İbrahim ateş yakmayı bilmiyor.
Biliyorum. Zaten bu 10 dakikada olacak ya.
Lan siz nasıl şey yapıyorsunuz?
Ağzının tadını bilir ya <laughs> Seren. Ağzının tadını. Bak bak ekmağı nasıl şey aldı. Ekmağı, ekmağı, ekmağı çevir de koy bakayım.
Bak koyalım şimdi.
Hadi bakalım ekmağı koy. Bak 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 bak.
Oy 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 oy.
<laughs> Ağzının tadını bilir.
Yaptık mangalımızı, domatesimiz, salatalığımız. Oh.
Ve yiyoruz.
Gidilir ya, şu an burada mangal yaktık. Mükemmel.
Seren. Mesaiye devam ki.
Evet. Arı marı işlemedi. Evet arkadaşlar. İnanır mısınız? Marmaris'ten Karaman'a tek attık.
Aynen. Yani gerçekten çok şanslıyız.
Evet.
Evet, şimdi tatilimiz bitti ve biz Konya'ya döneceğiz tekrardan. Yani Marmaris'in çıkışından otostop çektik ve abilerimiz sağ olsun bizi aldılar. Onlar da Konya'ya doğru gidiyorlarmış. Şimdi işin garip yanı birazdan mangal yakacağız.
Evet. Bu da farklı bir anımız oluyor yani bizim için.
Bu da farklı bir yanı oldu. Evet. Abi sizin için de farklı oldu. Otostop çektik size ve mangal yakacağız birazdan.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Değişik oldu. İki kişi çıktığımız yolda dört kişi olduk.
<laughs>
Mutlu olduk.
<laughs>
Yani biz geziyoruz, siz de geziyorsunuz.
Evet.
Takılıyoruz.
Güzel oldu abi. Teşekkür ederiz.
Aynen.
Neyse onu da çekeceğiz birazdan.
Aynen, onu da çekeceğiz.
Evet, mangal alanımıza geldik.
Evet. Evet, mangal alanımıza geldik. Burada tam şu yoldan gidiyorduk normalde. Şimdi burada her şeyimiz var. Abilerimiz bayağı donanımlıymış gerçekten. Yani semaverimiz var.
Çok iyi.
Mangalımız var. Tavuğumuzu aldık. Şöyle de güzel bir yer bulduk yani. Gerçekten piknik alanı. Nasıl böyle bir alan bulduk gerçekten hayret ediyorum. Böyle Abdurrahman abiydi değil mi?
Evet.
Abdurrahman abiye teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz abi.
Ne demek?
Yani sizin için de farklı bir deneyim oldu diye düşünüyorum abi.
Evet, evet.
<laughs>
Şimdi farklı deneyim oldu.
Aynen.
Su mu damlıyor?
Misafirlerimize ikramda bulunuyoruz.
Aynen.
Yolculuğumuz güzel geçiyor şu anda.
<laughs> Aynen.
Sohbet, muhabbet eşliğinde. İnşallah bu arkadaşlarımızı memleketimiz olan Karaman'a da bekleyeceğiz.
İnşallah
İnşallah geleceğiz.
Orada misafir edeceğiz.
Karaman'a da geleceğiz.
Orada güzel Karadağ'da yılkı atlarımız var.
Evet.
Orayı da gezdirmeyi düşünüyoruz.
Yılkı atlarına da gezmeye geleceğiz.
En kısa zamanda bekliyoruz inşallah.
İnşallah geleceğiz.
En kısa zamanda geliyoruz abi.
Biz de en kısa zamanda gelmeyi
<laughs>
Bekliyoruz inşallah.
düşünüyoruz Karaman'a. Abi Karaman'ın koyunu mu ünlü?
Sonra çıkan oyunu derler Karaman için.
Ne demektir abi bu cümle?
Düşman askerleri Karaman'a yaklaştığı zaman kaleyi fethetmeye geldikleri zaman bakıyor ki düşman askeri çok.
Hı hı. Hı hı.
O zamanki Karamanoğlu Mehmet Bey diyor ki her koyun başına bir fener takın.
Hı hı.
Ondan sonra kale içinden civarı etrafa sürün diyor.
Hı hı.
Bakıyor ki düşman askerleri herhalde Karamanoğlu Mehmet Bey'in çok askeri var.
Hı hı.
Kaçmaya başlıyorlar.
Evet.
Terk ediyorlar orayı, kaçıyorlar.
Hı hı.
Daha sonra öğreniyorlar ki o gelen asker değil de Koyun üzerindeki fenerli
Hı hı. He, oyun yapıyor yani.
oyun yapıyor. Koyun olduğunu öğreniyor. Ondan sonra diyor ki Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu.
Vay be.
Bu şey oradan geliyor.
Bunu gerçekten bilmiyordum yani.
Ben de bilmiyordum.
Söz oradan geliyor.
Ben öylesine bir şaka olsun diye söylemiştim. Gerçekten Karaman'ın oyunu varmış.
Var.
Sen de bu anı bekliyormuşsun be abi.
<laughs> Aynen.
Ben de bu anı bekliyordum.
<laughs>
<laughs>
Şimdiye kadar hiç konuşmadık ya.
Aynen.
Aynen. O zaman İbrahim şöyle bir izle de mangal nasıl yapılırmış.
Ama. <laughs> Aynen.
Yani ateş yakamıyorsun ya.
Estağfurullah.
<laughs> Bak bak bak.
Ateş benim işim. Evet. Ateş olmayan yerden duman çıkmazmış. Evet Seren'cim, salata yapıyorsun gene.
Evet yapıyorum. Yapıyorum bu işi.
Gene iş başındasın.
Yapıyorum yani biliyorsun. Dün de balık tuttum.
Yapıyorsun bu sporu. <laughs> Aynen, dün de balık tuttu.
Ah ayağım.
Balıklarımızı yiyemedik ama.
Balıklarımızı yemedik. Bıraktık oraya. Yem olarak kullanırlar diye düşünüyoruz. Tüh. Bir dahakine ama balık tutacağım. Çok tutacağım. Nazar değdi.
Konya'da balık tutamadığımız için. Abi şuna bakar mısın? <laughs> O kadar güzel gözüküyor ki.
Abi yapıyorsun bu işi ya.
Ne demek?
Vallahi.
Yıllarımızı verdik.
<laughs>
Göbeğe sümüye oluşturmadık.
Ben de salata yaptım işte böyle.
Evet. Çay keyfi sırada.
Eline sağlık abi.
Afiyet şeker olsun.
Tuncay abinin eline sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Közde çay, soğuk su demlemeli.
Ha.
Uzun süre kalsa da acımaz.
Helal olsun. Bunu ilk defa duyduk bak.
Bu ilk de ama güzel abi tadı ha.
Evet.
Bayağı güzel olmuş.
Bundan sonra bize de
Güzel güzel.
Aynen.
kolaylık oldu.
Aynen.
İyi hadi afiyet olsun o zaman.
Teşekkür ederiz.
<laughs>